Elif'le Ahmet erkenden uyandı. Bugün güneş pırıl pırıl parlıyordu. Bu onların Yevlax'taki özel bir günüydü. Çok ama çok heyecanlıydılar. Yeni bir şehir onları bekliyordu. Ellerinde küçük bir harita vardı. Üzerinde bir sürü yer işaretlenmişti. Maceraya hazırdılar. Yeni olan her şeyi görmek istiyorlardı. Kalpleri mutlulukla doluydu. Küçük otel odalarından çıktılar. Yevlax'ın sokakları uyanıyordu. İlk durakları şehrin ana meydanıydı. Çok büyük ve açık bir yerdi. Bazı insanlar şimdiden etrafta dolaşıyordu. Dükkanlar yavaş yavaş kapılarını açıyordu. Sabah havası taze ve serindi. Meydanın etrafında eski binalar vardı. Her şeye kocaman gözlerle baktılar. Bu, keşiflerinin başlangıcıydı. Meydanın yakınında küçük bir kafe gördüler. Çok sıcak ve davetkar görünüyordu. İçeriden taze ekmek kokusu geliyordu. Kahvaltılarını orada yapmaya karar verdiler. İçeri girip küçük bir masaya oturdular. Yerel hamur işlerinden sipariş ettiler ve iki bardak sıcak tatlı çay. Kafe sessiz ve huzurluydu. Kendilerini çok rahat ve mutlu hissettiler. Yemek yerken Elif'le Ahmet sohbet etti. Haritalarına tekrar baktılar. Elif ilk nereye gitsek acaba diye sordu. Ahmet belki Büyük Park'a diye önerdi. Ya da Yevlax hakkındaki müzeye. Yapacak o kadar çok seçimleri vardı ki. Yevlax dost canlısı bir şehir gibi görünüyordu. Sırlarını keşfetmek için sabırsızlanıyorlardı. Bugün onlara bir sürü yeni macera yaşatacak gibiydi. Çaylarını gülümseyerek bitirdiler. İlk büyük ziyaretleri Haydar Aliyev Parkı'ydı. Bu park çok geniş ve güzeldi. Orada bir sürü uzun yeşil ağaç vardı. Rengarenk çiçekler her yerde açmıştı. Yolları temiz ve genişti. Çocuklar yakında gülüp oynuyordu. Kuşlar tatlı şarkılar söylüyordu. Huzurlu bir yerdi. Bir patika boyunca yürümeye başladılar. Park yeşil bir vaha gibiydi. Elif'le Ahmet yavaş yavaş yürüdü. Sakin atmosferin tadını çıkardılar. Küçük, şirin bir göl gördüler. Üzerinde birkaç beyaz ördek yüzüyordu. Su, güneş ışığında parlıyordu. Boş bir tahta bank buldular. Biraz dinlenmek için oturdular. Hava tam kıvamında sıcaktı. Parktaki insanları izlediler. Çok hoş, dinlendirici bir andı. Sonra bir müzeyi ziyaret etmeye karar verdiler. Burası Yevlax Tarih ve Etnografya Müzesi'ydi. Müze binası epey eski görünüyordu. İlginç, geleneksel bir tasarımı vardı. İçeride birçok büyüleyici şey vardı. Geçmiş zamanlardan kalma eski kıyafetler, çok eskiden insanların kullandığı antik aletler, duvarlarda siyah beyaz fotoğraflar. Her bir eşya küçük bir hikaye anlatıyordu. Odaların içinde sessizce yürüdüler. Müzede nazik bir rehber çalışıyordu. Elif'le Ahmet'in etrafa baktığını gördü.
Onlara Yevlax'ı anlatmaya başladı. Uzun ve zengin tarihinden bahsetti. Cesur insanlar hakkında hikayeler paylaştı ve geçmişten önemli olayları. Elif'le Ahmet çok dikkatli dinledi. Birçok yeni şey öğrendiler. Şehrin tarihi çok derindi. Bu yere bir bağ hissettiler. Müzeden sonra biraz acıktılar. Maceraları yerel pazarda devam etti. Pazar çok hareketli bir yerdi. Canlı renklerle doluydu. Birçok farklı ses havayı dolduruyordu. Baharat ve yiyecek kokuları keskindi. İnsanlar bir şeyler alıp satıyordu. Tam anlamıyla bir duyular şöleniydi. Kalabalık ara sokaklardan yürüdüler. Burada her şey çok ilginç görünüyordu. Taze meyvelerin olduğu bir tezgah gördüler. Meyveler parlak ve lezzetli görünüyordu. Kıpkırmızı narlar vardı ve salkım salkım tatlı, sulu üzümler. Elif lezzetli sarı kayısılardan aldı. Ahmet koyu mor eriklerden seçti. Meyveci yaşlı bir amcaydı. Yüzünde nazik bir gülümseme vardı. Onlara iyi günler diledi. Taze meyvelerin tadı harikaydı. Pazarın daha iç kısımlarında bir kadın yemek pişiriyordu. Kutap diye bir şey yapıyordu. Bu, geleneksel bir Azerbaycan yassı ekmeği. Sıcak, yuvarlak bir sac üzerinde pişiriyordu. Kokusu inanılmaz davetkardı. Elif'le Ahmet denemeye karar verdi. Kadın onlar için iki taze tane yaptı. Biri otlu, biri etliydi. Çok ama çok lezzetli ve sıcaktı. Onlar yerken mutlu bir şekilde gülümsedi. Pazardaki zamanlarında sohbet ettiler. Yerel halktan bazı insanlarla konuştular. Yevlax halkı çok arkadaş canlısıydı. Elif'le Ahmet'e sorular sordular. Bir dükkan sahibi nerelisiniz diye sordu. Bir başkası, şehrimizi nasıl buldunuz diye merak etti. Elif'le Ahmet deneyimlerini paylaştı. Yevlax'ı çok sevdiklerini söylediler. Bu küçük sohbetler çok samimi geldi. Herkes tarafından hoş karşılandıklarını hissettiler. Öğleden sonra akşama dönerken güneş battı. Gökyüzünü harika renklerle boyadı. Turuncu, pembe ve yumuşak mor tonları. Elif'le Ahmet Kür Nehri yakınında yürüdü. Nehir şehrin içinden usulca akıyordu. Suyun manzarası çok sakindi. Nehir üzerindeki ışığın değişimini izlediler. Sessiz ve düşündürücü bir zamandı. Gün sona eriyordu. Huzurlu ve biraz yorgun hissediyorlardı. Küçük, şirin bir çay evi buldular. Nehir kıyısına yakındı. Biraz çay içmek için içeri girdiler. Geleneksel Azerbaycan çayı sipariş ettiler. Küçük armudi bardaklarda servis edildi. Çay demli ve çok hoş kokuluydu. Oturup günlerini konuştular. Gördükleri her şeyi hatırladılar. Parkı, müzeyi, hareketli pazarı, keşifle dolu bir gündü.
Elif'le Ahmet karışık duygular içindeydi. Yürümekten biraz yorulmuşlardı. Ama kalpleri sevinçle doluydu. Yevlax harika bir sürpriz olmuştu. O kadar çok güzel yer gördüler ki, kültürünü ve tarihini öğrendiler. En önemlisi, nazik insanlarla tanıştılar. Yevlax'ın sıcaklığı içlerinde kaldı, unutamayacakları bir gündü. Şehir onlara ruhunu göstermişti. Yakında ayrılma zamanları gelmişti. Yevlax'taki günleri bitmişti. Yanlarında birçok mutlu anı götürdüler. Birbirlerine bir söz verdiler. Yevlax'a geri döneceklerine söz verdiler. Belki bir dahaki sefere daha uzun bir ziyaret için. Şehir artık özel bir yere sahipti. Kalplerinin bir köşesine yerleşmişti. Yevlax'a gülümseyerek veda ettiler. Maceraları tamamlanmış ve çok güzeldi.